Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Oğuz var. Hoş geldin Oğuz'cum.
Şunun odasına bak ya. Gitmiş kendisini oda falan yapmış ya.
Şşş, kardeş buradayız, akıllı ol.
Hop hop.
<laughs>
Aa Deniz Bey.
Sen ne arıyorsun benim odamda? Çık bakayım dışarı. Çık. Şşş. Hayırdır oğlum, sen benim neden önümü kapatıyorsun? Bana neden? <laughs> Bir de gidip normal bir şey dedi. Bu ne kanka? Bu neydi? Granit miydi?
An, an, andezit.
Andezit miydi? Hoş geldin Oğuz'cum.
Hoş bulduk Denizciğim.
Arkadaşlar Modsuz Survival serimize hatırlıyorsunuz. Gel kanka şurayı bir gösterelim. En sonki bölümde buraya böyle bir yap, yer yapmıştık. Yalnız buraya bir korumalık gibi bir şey yapsak mı ki kanka, hani buraya ee, düşmeyelim. Ya da düşsek de ne olacak zaten, ölünmüyor. Arkadaşlar bu bölümde ne yapmayı düşünüyoruz biliyor musunuz? Birazdan size göstereceğim. Kanka yemeğin falan yoksa her türlü atayım gel. altmış dört tane şeyim var. otuz iki tane biftek kanka şu aradaki chestlere koyuyorum, tamam mı?
Tamam, bende patates var. elli tane patates var.
Şunu da pişireyim. Tamam, bende de altmış dört tane var. Ee, şey, domuz eti falan filan da attım oraya.
Ve
<laughs> Şöyle yapayım. Kanka şu ben envanterimi boşaltacağım arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağımızı e, bir şey yapalım. Aha demir cevheri varmış. Neyse şu tahtayı tahtalığı atayım. Senin envanterin düzgün mü şu an?
tahta. Tahta mı?
Tahta tabii zoruna mı gitti? Şöyle yapalım abi.
Zoruna mı gitti? <laughs>
Ba- barutu oraya atmayayım. Yün, yün de buraya atmayayım.
Taş. Sağlam. Merdiveni at. Şunu at.
Arkadaşlar bu arada daha fazla Modsuz Survival istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, ona göre Oğuz'la birlikte e, sık bir şekilde videolar atmaya çalışıyoruz. Ee, şöyle yapayım. Kanka gel arkadaşlar, hemen anlatacağım. Şu demiri de pişirmeye atayım en son.
Hop. Ner neredesin?
Tamam.
Heh.
Kanka bende kazma, elmas kazma var da ben demirden bir tane kazma yapacağım ya. Elmas harcamak istemiyorum.
Bende var da kırılmak üzere. Onu kırayım.
Hatta var ya altın kazma mı yapsam kanka? Çünkü altın kazma inanılmaz hızlı kazıyor. Bunu biliyor muydun?
Hayır.
Ama çok çabuk bir kırılıyor valla.
Harbiden mi?
Bir de ona verimlilik bastığını düşün. İnanılmaz bir şey oluyor yani.
Böyle altın kılıç falan yapıp böyle zırh odası falan mı yapsak ki?
İstiyorsan dene. Hmm.
Böyle altın. Böyle şey duruyor ya hani.
Bilmiyorum ki kanka.
İske... E,
Verimlilik iki bastım.
neydi onun adı ya?
Ee, kazmama.
Neyse.
Kanka verimli iki sadece ya. Tamam, verimli iki kazılmış, kazıl, kazılmış. Verilmiş bir tane kazmam var. Gel Oğuz gidelim arkadaşlara gösterelim ne yapacağımızı. Arkadaşlar hatırlarsanız iki kata iki tarafa böyle ayrı ayrı inen e, yerlerimiz vardı. Oğuz bir tarafta, sen göster kanka gel buraya. Yani sen göster ne benle gel diyecektim. Bir tarafı sen kaz kanka.
Ben mi göstereyim?
Sen kaz diyecektim.
Heh.
E, bu tarafı Oğuz kazacak böyle. Bu şekilde kanka hiç bozma. bir, iki, üç, dört, beş. beşe beş galiba. beşe beş yaptıydım. üç, dört, beş tamam. Ee, nerede?
Aynen.
Tam merdivenin bitiminden kazmışım. Diğer tarafta aynı şekilde kazacağım. Ortada buluşacağız Oğuz'la. Bunun tam ortayı buluşturduktan sonra tam ikisinin ortasında bir şey yapacağız.
Hadi bakalım.
Ee, İleri doğru giden bir koridor yapacağız ve o koridorda bir, iki, üç, dört, beş.
Uzun koridor.
O koridorda arkadaşlar nereye gidecek? Tabii ki üç, dört, beş. Büyük salona gidecek arkadaşlar. Büyük salonu artık yapalım dedik. Diğer tarafı hani büyük salonu önce ee, sözde büyük salona giden bir yer yapmıştık ya arkadaşlar, koridor. Orayı da şey olarak kullanacağız. Oğuz'la karar verdik. Ee, böyle bir metro istasyonu gibi dağlar arası gezeceğimiz bir yer yapacağız. Kanka, ha roller coaster gibi kanka ama direkt kazarak gelme.
Roller coaster.
beş beş blok halinde kazarak gel. Direkt ortada buluşalım diye direkt kazarak gelme yani. Ya da önce bir köşelerden buluşup sonra ortayı mı kazsak?
He.
Yoksa böyle iyi mi?
Yo ben kenarı gaza gaza geliyorum ya.
Ha, bu tarafa çıkacaksın yani bir an önce.
Yo yok.
Tamamen bitirerek mi kazıyorsun?
Hah aynen.
Tamamdır kardeşim, gel bakayım. Modsuz Survival serimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. E, muazzam bir dağ şehri yapma kararımız var Oğuz'la, bakalım. E, siz beğendiğiniz sürece böyle beş yüz bin bölüm, iki bin sekiz yüz bölüm falan gidecek. <laughs> iki bin, kanka düşünsene böyle on yıl sonra iki bin sekiz yüzüncü bölüm. Artık yani çolo,
on on yıla on yıla üç bin falan oluruz yani.
çoluğa çocuğa falan kavuşmuşuz böyle.
Yo ol- olamayız.
Olamayız ya. Her gün bir tane atıyoruz. üç yüz altmış beş gün var kanka bir günde yani hani.
Bir, bir, bir hesapladım da olamayız.
Yani günde iki üç video falan atarsak Modsuz Survival. <laughs> O zaman belki arkadaşlardan çok fazla isteyen var kanka, abi günde iki tane gelsin falan.
Aynen.
Ama biz günde bir tane bile arkadaşlar o kadar zorlanarak atıyoruz ki yani.
Aynen ya.
Ee, internet sorunları olsun, hani zaman sorunları olsun. Ee, yine buna şükür ki günde bir video atıyoruz.
Sör- Bir de şu an serversiz falan da hani gidiyor.
Aynen arkadaşlar, services hani varlık içinde yokluk çekme gibi bir şey yaşıyoruz. Hani para olmasa dert olsa falan, yani para olmasa dediğim üşensek ya da para vermek istemesek e, serverdan içim yanıyor ya da bilmesek server açmayı falan içim yanmayacak da para yatırdık geçmedi E F T. Neyse. <laughs> Ama şey yapacağım arkadaşlar, olmadı bir para daha yatıracağım yani.
Çok yaklaştık. Çok yaklaştık.
Aynen, o sesini duyar gibiyim kardeşim.
Oo kardeşim.
Vay kardeşim benim, gel bakayım. Ama sen hile yapmışsın Oğuz, bu ne böyle?
Yo kıra kıra geliyordum.
Hileci misin sen? Gel bakayım, ben nasıl gitmişim sen nasıl gitmişsin. Benim bu tarafa bak gel. Gel buraya. Bu ne lan terbiyesiz.
Oo.
İnsan bir düzgün.
Geliyordum lan işte böyle.
<laughs> Şşş, o elindir. Yalnız kanka çok güzel oldu lan bura. Değil mi? Oğuz diyorum ki buradaki koridor böyle daha geniş gitsin yani. beşe beş değil de yani yukarı doğru genişliği beş olsun ama ya da böyle olsun da şeyi büyük yaparız ya.
Büyük büyük salon derken böyle kuart kuart salon e, e, sütunları falan.
Hayvan gibi büyük olacak. Kan Heh aynen kanka, sütunları da ha kuvarstan yapalım aynen.
Kuart. Ama her taraf böyle hani taş oldu ya biraz hani biraz ahşap biraz kuarts.
Oğuz sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buranın bu kadar büyük olabileceğini düşünmemiştim. Mükemmel bir haberim var. Şu iki yan tarafı da koridor şeklinde gider buralar bak böyle gider. Büyük salona da buradan gider.
Aynen.
Diğer yanlar da böyle değişik yerlere gider.
Şimdi hesap yapacağız Oğuzcum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on, on iki, on dört.
Şurası on kanka. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tam süper. yirmiymiş. Ee, şurası onuncu. Şu ikisinde, şurası ikisinde onuncusu yani. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yo on. Şurası on. Tamam tamam. Ee, şimdi tamam kanka on.
Beş. <laughs>
Ee, kaç olsun? beşe beş olsun gene Oğuz ya. beş olursa on beş, on beş, yedi, yedi bölü olmuyor.
Kanka ikiye iki, ikiye iki, dört, beş.
Kanka sekize beş yapalım mı?
Kanka işte şöyle olacak. Tam ortası değil mi?
Kardeşim olmuyor ki öyle. Şu, şu da şunun onu.
Oluyor bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Olmuyor kanka. Olmuyor. Boşa sayıyorsun.
Kanka niye olmuyor? Şurayı da aç.
Kardeşim işte o zaman beş olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı oluyor yani. altı yapalım o zaman.
Şurayı bir kapat. Şurayı bir kapat.
Bu sefer de dört oluyor.
Niye olmuyor lan? Lan az önce oluyordu.
Kanka olmaz. yirmiyi hiçbir şekilde beş çıkarsın.
Şunu yaptın ya. Dur şunu niye koydun? Burada tek tane vardı.
Kanka tek tane vardı da sana öyle düz geliyor ama şurası bu sefer on oluyor. Şurası dokuz oluyor. Burası tam orta değil yani. yirminin ortası yok Oğuz. Tek sayı değil çünkü yirmi. <laughs> Utan, utan bakayım Oğuz. Şu tarafa doğru git utan. Hadi. Dırırı, dırırı. <laughs> Aşağı at.
Oha.
Oğlum bu <laughs> Allah seni kahretmesin, aşağı düş.
Oha.
Çekil geliyorum. Orada ne var kanka öyle?
Kanka buraya meşale falan koymuşuz bilmiyorum.
Oo, burada maden. Her şey de buraya çıkıyor. Burayı hatırladım ya. Aa gel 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 gel. Oo, seviye kasma yerimiz.
Oo.
Mükemmel değil mi kanka?
Direkt buraya mı geldik lan?
Aynen gel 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 yukarı çıkalım, gel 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 gel. Nereden düştük lan biz?
Nereden çıkacağım?
Nereden düştük oğlum biz?
Kaybettim yolu.
Kanka ben de kaybettim.
Dışarıdan geliyor.
Dur benim his duygum vardır. Ee, yokmuş. <laughs> Dur dur vardı ya. Çakılların oradan.
Nerede ya? Bir tane his duygusu vardı.
Aynen ya. Demek bugün yanıma almayı unutmuşum. Bulursam, bulursam ne olacak? Bak ne oldu şimdi derim ama bak.
Bak ne oldu şimdi? Gel bir adıma bak adıma. Ben geldim.
Galiba buldum evet. Ya ben his duygum var işte kanka ya. Yaptığın ayıp kardeşim.
<laughs>
La dur. <laughs> Daha kapatıyor ya. Şurayı hemen kapatalım. Şöyle. Ee, kanka hadi koridor açalım da.
Ya kanka burun burun or bir dakika bir dursana ben bir hesaplayayım.
Olmuyor diyorum, anlamıyor.
Kaf, kafam kafam almadı ya. bir, iki, üç, dört. Sayamıyorum. bir, iki,
Kanka ortası şu ikisi yani. Ortası bu ikisi, anladın mı?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şura on. on bir, on iki, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on işte ona on oğlum ya.
E tamam şu ikiyi koyunca ona on.
Ya anlatamadım sana ben ya. Şöyle kazıyorum kanka.
Oğuz. Oğuz anlamıyorsun.
<laughs>
yirmi oluyor. yirminin ortası yok kanka. on bir tarafta on bir tarafta olursa yirmi bir olur.
Hayır, on bir tarafta on.
Alo.
Şunun ort şunun ortası yok mu ama işte bak.
Yok kanka, yirmi olduğu için ortası yok.
ikiye iki hayır. yirmi olduğu için ortası var.
Kanka iki.
Anladın mı?
Kanka bunun ortası var da gözünü sevdiğim. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş. beşin, beşin ortası üç işte. <laughs>
Kanka beşin ortası da bu orta değil. Şu büyük koridor şuranın, şuranın, şu boşluğun ortası değil.
Ha şurası orta değil. Ha, tamam.
<laughs> Tamam hadi. bir, iki, üç, dört, beş.
Ha, sen burayı dörtlü kazmışsın. Burası beşli olacak.
Dörtlü ya. bir. Oha. Diğer tarafta dörtlüydü.
Ya diyorum,
Dur dur. Diğer tarafta dörtlü ama.
emin misin?
Yok bir, iki, üç, dört. Ana diğer taraf beşliymiş.
Ya diyorum bir yamukluk var.
O zaman ne yapacağız kanka? Ee, şuradan bir tık genişleteceğiz. O zaman tam oluyor. on dokuz oluyor. dokuz dokuz şey yaparız. Şöyle olacak. Ama burayla burası tam diğerinde bir oluyor ya. Niye bunda bir olmadı?
Burada da olur. Al.
He, dur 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 dur. Elleme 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 Oğuz. Elleme bir, iki, üç, dört, beş. Ha böyle oldu la aslında. Dur bakayım diğer tarafa bakayım. Ya bir yanlışlık oldu belliydi zaten ya. Böyle olmaz. Ya da olur, dur dur merdiven var bende. Tamam kanka dur. Şöyle yapalım hemen.
Kazıyorum ben.
Tamam şu e, şunu kırdın mı? Dur kanka şeyi ver bana. Şu köşesini kırdığın köşelerini ver bana.
Köşe şu tuğla mı?
Şunları kır. Aynen şey duvar. Şu duvarları kırmışsın ya.
Var.
Versen onları bana.
Duvar, duvar, duvar. Al.
Ulan adam aşağı attı, onu kovaladım bir sürü yakalamak için ya. Şöyle olacak kanka o zaman burası. Tamam mı?
Tamam.
İşte bu kadar. Diğeri de böyle değil mi ya? Bakayım mı?
Aynen.
Diğerinde duvar bir tık daha bir tık daha içeri yapacağız ya. Tam karşıda değil. Şuradan, şuradan çıkınca şurada değil yani.
Nasıl diyelim?
Şöyle bir saniye arkadaşlar.
Anlamadım.
Şöyle gel gel göstereyim kanka. Şöyle yani. Hele bir yaparken bir yamukluk olduğunu fark ettiydim ben ya. Lan dedim bu olmadı falan ama dedim çok da önemli değil falan diye geçiştirdiydim de. Oha benim kazma kırıldı.
Hop. Parçalar.
Elmayı kullanayım mı? Elma ne lan? Elması.
Altın. Elmas.
Ee, şöyle koyacağız. Şöyle koyacağız. Elması kullanıyorum kanka mecburen. Ben şurayı da bir düzenleyeyim hemen.
Lan kazma niye, niye yaptık? Gözünü seveyim.
De elmas biterse elmas bulmamız gerekir. O zaman diğer bölümde falan maden kazacağız yani.
Ah, zaten bir sıkıntımız var ya.
Maden sıkıntımız var. Bayağı var.
O bir dahaki bölüme şeyi de yapalım ya. Şu kasıl, kasılma yeri dedik ya.
Kanka bak güzel oldu ya burası. Tamam. Şimdi
Oraya bir bon
o senin... Heh.
ne?
Evet oraya gidip kasılalım mı?
E.
Seviye mi kasılalım? Kanka söz senin dediğin gibi oluyor şu an. Şu tam orta şu an.
Heh, tamam.
Böyle beş koridor gideceğiz, tamam mı? Hadi kas.
Şunu kır. Şurayı aydınlat. Kas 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 kas. Biraz götürelim en azından hani bu bölümlük. Böyle yerini belirleyip bırakmış gibi olmasın. Kanka sol tarafı sen kaz, sağ tarafa karışma o zaman.
Aynen.
Ortayı da beraber kazarız.
Ben gasılan derken şey diyorum.
Yukarıyı niye açtın Oğuz ya? <laughs> Adam laglı koyuyor gene ya.
<laughs> Kürek, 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 kürek.
Sen küreği alana kadar ben onlara kazdım bile Oğuz al.
Oğlum
<laughs> Ne oluyor lan? <laughs>
hani hani karışmayacak sağ, sağ tarafına bak ya.
Ya karışmayacak da bu böyle video bitmez Oğuz.
<laughs> Allah Allah.
Bak yukarı şey yapmış gene.
Buradan bir ateş sesi geldi. Benim odanın altından geçiyor.
Ha, aynen. Ama en azından bak şey yapmadık. Yukarı kata zararı olmadı buranın.
Aynen.
Yalnız yerleri değiştik, hiç şikayet falan da etmiyoruz. <laughs> Kanka sen kazmaya devam et.
Şey diyeceğim, bir türlü diyemedim. Ee, kemik tarlası.
De kanka. Ha, kemik spawner'ı. Aynen arkadaşlar.
Bon kemik spam. Bone farm. Veya
Aynen bone farm. Ya arkadaşlar ha onu soracaktık. Oran oran altını iskelet
neydi bir de şey vardı. Ee, demir, demirden adamın adı neydi?
golem. Onun farm falan istemişler. Öğreniriz kanka arkadaşlar için yaparız ya.
Onlar nasıl nasıl yapılıyor biz bilmiyoruz. <laughs>
Kanka bilmiyoruz da öğreniriz ya. Herkes de yani anasından doğup öğrenmiyor da. Bir öğre- Güzel oldu değil mi arkadaşlar?
Yani bize yorumlarda yorumlarda belir.
Aynen, olmadı video falan izler buluruz. Benim bildiğim böyle survival çeken, e, sağlam survival çeken insanlar var. Onlardan bakarım kanka.
Yeee.
Yabancı kaynaklardan araştırırız, bir şeyler yaparız ya. Yalnız burası nereye geldi?
Hoş geldin.
Kanka senin şey.
Benim odanın altına <laughs> geldi.
Burayı kapatacağız mecbur o zaman. Ya da senin odanı kapatmasak da kanka buradan da senin odaya çıkılan bir yer mi olsa ki böyle?
Niye tam buradan? Ha, kanka zaten bir kare denk geliyor. Bir dakika dur.
Oray.
Şunları al içeriye.
Aynen. Güzel bir şekilde yapalım.
Al bunları içeriye.
Arkadaşlar çok güzel gidiyor ya.
Kapat. Kapat burayı.
Kanka buradan senin odaya çıkan bir yer olur işte, bu kadar basit değil mi?
Aynen.
Süper oldu. Şöyle hemen. Vah be, verimli güç kazmam vardı benim şeyde. Hesapta.
Hop burayı.
Serverdaki hesapta.
Burayı değil, şurayı kapatacakmışız.
Şöyle, şöyle bir aydınlatayım yine. Şu kömürleri falan bir alayım. Ay ay. Çok güzel oluyor ya. Kanka burada bayağı kömür var. Gel kömür yumulalım. Ya da sen oraya kaz, ben kömür kasılayım.
Yımıl yımıl yımıl.
Yumurta. O
Yumurta savaşlarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Aynen arkadaşlar, yumurta savaşları çekmiştik Oğuz'la geçen. Onu bugün büyük ihtimal yayınlarım bu video. Yok, bu videodan önce yayınlanmış olur. Aynen. Şurayı kapatayım da başımıza bela olmasın. Ya da kırık taş varsa kırık taşla kapatayım şimdilik.
Aman Bam.
Değil mi?
Evet.
Yapacağımız zaman zaten mecburen. Hop.
Evet.
Şöyle yapalım da. Burayı normal şununla kapatayım. Kanka böyle bir giriş mi? Böyle değil ya. Şurayı da kapat. Şuradan girsin kanka. Saçma oldu bak şöyle. Arka merdivenin önüne çık bak. Böyle daha iyi olmadı mı giriş? Hatta ikili giriş olsun. O şöyle bir de üstü de açalım şöyle. Büyük bir giriş olsun.
Ben öyle öylesine koydum yani.
Hmm. Yalnız büyük salonu e, şimdi diğer taraftan gene çıkacağız. Burası senin oraysa senin orayı birazcık geçmiş durumdayız şu anda. Ee, büyük salonu nereye yapacağız?
Nasıl? Büyük salona benim oraya mı çıkacaksın anlamadım.
Hayır, senin orayı geçtiğimize göre şu an diyorum sonuna gelmeye başladık. Büyük salonu bir an önce başlasak diyorum. Anladın?
Salon büyük büyük olmayacak mı?
Çok büyük olacak.
Ee, bitti geldik diyorsun.
Hayır, sonuna geldik diyorum Oğuzcuğum. Burası şu an salon değil Oğuz. Koridor bura.
Ha. Ne yapalım o zaman?
Tamam mı? Bir an önce büyük salona gireceğiz ama diyorum. Nereden gireceğiz hani?
Evet, bilemiyorum.
Yer altına doğru kazsak maden var burada.
Nereden girelim?
Ulan yine mi başka yerden gideceğiz büyük salona?
<laughs>
<laughs> Nasıl yapacağız?
Vallahi bilemedim.
Direkt şimdi yapmaya başlasak mı ki büyük salonu burası? Bu kadar koridor yeter mi ki? Ha, buranın haritanın sonuna kadar kazarız, genişletiriz.
Bir, biraz daha gitsin.
Genişlemesi ne olur?
Aynen, şimdi madene dayanacak burası.
Evet işte o. Aynen ya. Nasıl yapacağız? Sola doğru mu açılsak kanka buradan da?
Sola doğru da şey yapacak ki.
Ne yapacak?
Dağdan dışarıya çıkacak.
Yo, hemen çıkmaz ki. Daha koridor var ya kanka. Ha, dur.
Dur.
Yukarıları aydınlatma kardeşim. Üçüncü seviye yapıyoruz bak hep. Dikkat et sen hep. Bir vurdum ayakkabısı kırıldı.
Oha.
<laughs>
<laughs> Komik.
Kanka çok komik hem de.
<laughs> Ya bırak ya.
Neredesin?
Kanka aa dur, yerin dibini görüyorum. İnşallah hemen yüklenmez. Şurası bizim maden. Sen neredesin? Hop yüklendi.
Of oğlum nasıl yapacağız burayı ya?
Envanterim geri gelmedi Deniz bu arada.
Gelir gelir. Sen aşağı gel kanka. Oradan mı iniyorsun? Kanka diğer taraftan... Oğlum trolleyecektim ya. Diğer tarafta pustum bir yere bekliyordum. Buradan geldin ya.
<laughs>
Kanka sen speed hack mi açtın oğlum? O ne hız?
Vay kardeşim benim. Kanka nasıl yapacağız şimdi? Aha vallahi çok güzel bir fikir geldi aklıma. Biz niye illa sol tarafa doğru gidiyoruz? Sağ tarafa doğru gidelim. Sağda hayvan gibi bir yer var. Koridoru sağa doğru dön. Hem de nasıl yapalım biliyor musun Oğuz? Direkt pat diye dönmesin, böyle oval şeklinde döndürelim.
Dönsün mü?
Şöyle, hatta şu an dönmeye başla Oğuz. Bak ellemesen bir.
Tamam.
Şöyle. Bak şöyle. Bu dönüyor hala, anladın mı? Şu şekilde.
Anladım.
Köşeleri de süsleme falan yaparız.
Vay. Şekil.
Şekil oluyor değil mi? Yardım et kanka bana. Diğer tarafın girişinde bak. Şöyle ya. Şöyle şuraları bir kazalım. Şöyle.
Yine beş
Ne?
beşe beş gidecekse beşlik dönmesi lazım.
Aynen beşlik dönecek. Bir tane daha götüreyim.
Dönüşü şuradan alıyorsa bir, iki, üç, dört. Bir tane daha gitmesi lazım acaba.
Nasıl şu an gideyim bir tane daha. Şuraya da mı kazayım?
Dur bir dakika. Dönüşü nereden verdiğine bağlı.
bir, iki, üç, dört. Şura kanka şöyle olacak o zaman.
Ha, öyle de şuradan
Ya beş olmaz gerekmiyor la. Biraz dönüş geniş olsa iyi olur ya.
aynen şurayı zor alıyor. Baksana şurada üç tane iki tane kare var.
Kanka dur. Şura bak. Şöyle şöyle beş olsun o zaman. bir, iki, üç.
İçer, içeriden de dönerek alsın.
Kanka bak bir, iki, üç, dört. Şurayı da kazalım bak şöyle beş olsun. Şu kadar yani, anladın mı?
İçeriden de dönerek alsın. Anladın mı?
Nasıl yani?
Yani bu şu dış oval şöyle dönüyor ya.
Evet.
İç oval de dönsün.
Hmm. E, tamam öyle yapacağım zaten kanka bak şu köşe ya burası bak bir, iki, üç, dört şura beş yani durduğum yer.
Tamam.
Diğerini de şuradan yapacağım, anladın mı bak şöyle.
Diğeri de buradan yapacağız. Tamamdır.
Tamam başka kazmıyorum.
Tamam.
Şurayı da bir tık daha içeri. Hani dediğin gibi.
Anladım.
Şu ortayı kazmama yardım et kanka benim. Şuraları ben bu arada bir ışıklandırayım şöyle. Heh. Şurayı da bir ışıklandırayım. Şu kömürleri falan çok sinirim bozuyor şu an. Bunları bir alacağım önce. Ama şeyi bozmayayım, ona dikkat edeyim de. Ya bu kolonlarını falan, hatta buranın dönüşünün kolonunu şudur budur şeyden bile yapabiliriz. Kuvarstan falan. Bir sürü süsleme yaparız ya.
Aynen.
Ben bu arada bayağı bir kömür topladım.
bir, iki,
Ulan yeter kömür yeter.
bir.
Yalnız bende şimdi şey bitecek. Oğuz.
Ne?
Ee, şu taştan bitecek. Hı, orayı öyle genişletelim kanka.
Bu taş neye?
Ya şey. E, tuğla ya, taş tuğla. Ha öyle gitsin orada dümdüz.
Bende var, yaparız taş. Böyle mi gidecek dümdüz?
Evet öyle gitmesin, daha dönmesin ya. Yoksa büyük salona bu şekilde bir koridordan mı gitsin Oğuz?
Ne tap
Düz bir koridor değil de.
çapraz.
Evet olur mu diyorsun?
Oo, olur bak, giderken daha bir güzel gözüküyor.
Harbim ama bura dışarı çıkarsa ya <laughs> pat diye.
<laughs>
Dışarı çıkarsa hemen döndürürüz o tarafı kapatıp.
Bir daha da <laughs> Türk müteahhit.
Aynen biraz daha gitsin kanka o zaman şöyle.
Böyle gitsin ya o zaman.
Nasıl çapraz mı gidiyor?
Aynen. Çapraz devam et kanka. Zaten bir kere bir ölçüyü yakaladım mı iki tarafta aynı gidiyordur şu an. Şöyle şu arayı bir kırmak istiyorum ben ya. Sinirim bozuldu. Kanka bize bir on kişi lazım burayı yapmak için.
<laughs> Harbiden.
<clears throat>
Kömürleri alsana şuradan.
Tamam alayım. Ben onları halledeyim hemen. Şurayı da hemen bir ışıklandırayım. Işıklar şu anlık yere koyabiliriz ya. Şöyle. Tu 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 tu.
Yere. Abi buranın çok işi var ya.
Yaparız ya. Ya zaten şimdilik koridorunu yapacağız kanka büyük salonun.
Deniz. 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 Kapayım seni buraya.
Vay kardeşim benim. Kanka şu kömürleri alayım. <laughs> Kanka bura çok oldu harbiden. Arkadaşlar e, artık diğer bölümlerde kanka bak buradan bakınca çok güzel oluyor. Dümdüz yaparız. Oradan da e, şeye çıkmış olur.
Aynen.
Kanka gel şurada poz verelim. Hop ne yapıyorsun oğlum, yukarı niye çıkıyor? Kömür mü alacaktın? Şuraya şurada poz verelim. Büyük salona giden büyük kor. Ya da şuradan poz versek o çapraz ya burası. Dur orada dur sen orada dur.
Dur bakayım ben.
Boş ver. Burada gel. Arkadaşlar şöyle bir poz verelim. F bir yapayım. Kanka yanıma dur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla modsuz survival gelmesini istiyorsanız videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs> Olsuz. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Smiley.